Merhaba arkadaşlar. Renkli Yumaklar Sepeti kanalıma hoş geldiniz. Kanalımı beğenip abone olursanız sevinirim. Arkadaşlar, bugün sizlere yeni ördüğüm bir yeleğimi göstermek istedim. Bu yeleğimin modeli kanalımda var arkadaşlar. İpim Angora Gold. otuz sekiz otuz altı bedene uygun bir yelek. Ön beden ilmeklerim yetmiş altı ilmek. Arka beden ilmeklerim de yüz yirmi dört. Örülmesi kolay, hoş bir model arkadaşlar. Görüntüsü de çok güzel duruyor. Umarım beğenirsiniz. Sizler de keyifle örersiniz. Yeleğimiz bu şekilde arkadaşlar. Gösterişli, hoş bir yelek oldu arkadaşlar. Umarım sizler de beğenirsiniz. Sizler de keyifle örersiniz. Hoşça kalın, dostça kalın.